Evet, Ankara TEDAŞ Kulübü de hocaları benim eski hocalarım. Ankara'da ben 6 yıl güreştim TEDAŞ'ta. O zaman orada şampiyon oldum. Hocalarla görüştüm. Bunların videolarını falan izlettim. Buraya da şimdi hafta sonunda o kulüp de gelecek. Hocalar da gelecek. Bunlar orada izleme fırsatları da olacak.
Yaşlar da uygun mu şimdi? Kaç ay yaşları bunlar?
Yaşları tam uygun. Liseye Ankara'da devam edecek. Zaten TEDAŞ'ın kendi okuttuğu okulu var.
Yani.
Hem derslerinde çocuklara yardımcı oluyorlar. Milli takım seviyesinde beslenmeleri, her şeyi çok düzgün. Malzeme yardımı olsun. Yani
Gerekli yardımları biz de yaparız hoca. Şey olursa yardım elimizden gelen yardımı yapmaya çalışırız yani bu gidip gelmelerinde falan.
Vardar Spor var Gazcılar'da.
Duydum herhalde yani şimdi.
Evet, duymuşsunuzdur. Orası güzel, antrenman için uygun. Üç iplik eşofmanlardan yapıyorlar. Hani öyle yerlerde var. Güreş sporuna uygun yapan herkes yapmıyor çünkü.
Antrenman eşofmanıyla seremoni eşofmanı kaç lira tutar hocam? Takalım şöyle. Taktıktan sonra da çekelim. Bunu zaten de.
Çok başarılarınızın devamını dileriz bakalım.
Bunlar gerek. Her zaman sizler ödüllendirileceksiniz.
Devam hocam.
Göktaşmamış. Şöyle tekrar başkanım yanında yapalım. Buyurun. Siz de şöyle. Bunu da yapayım.
Sağ ol, sağ ol abi. Öpmeye fazla şey yapmaya yok.
Kimler ya?
İnşallah hocam bu şekilde yardımlara devam ederiz yani.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Şu yeter ki başarı gelsin, Keleş'in adı yazılsın.
Amacımız tabii ilçeyi tanıtmak.
Tabii.
Evet.